Sınıf tanımlaması içinde ve metot tanımlamada yeni konu başlığımız constructorler. Sınıf constructorleri de diyebilirsiniz veya sınıf yapıcıları diyebilirsiniz. Constructorlerin Türkçesi yapıcı demek. Sınıf yapıcıları konu başlığımız. Yapıcı nedir? Bundan maddeler halinde bahsedelim. Yapıcılar sınıflarda tanımlanan bazı değişkenlere ilk değer atamak için kullanılan yoldur. Nesne yönelimli programlamada sınıfların işlevselliğini artırmak için kullanılırlar. Bir sınıf birden çok yapıcı içerebilir. Yapıcılar nesnenin yaratılmasının hemen ardından ona ilk değer verir. Yapıcılar nesnenin ilk oluşturulduğunda alması gereken değerleri kullanacağı metotları belirler. Oluşturulan her nesne için çağrılırlar. İçinde bulunduğu sınıfın adını alırlar. Yazım şekli olarak metoda benzerler. Evet arkadaşlar, sınıfımızın adı neyse, tanımlama yaptığımız sınıfımızın adı neyse yapıcının da adı aynıdır. Bunlara bazı yerlerde yapıcı metotta denir. Bir yapıcı geriye değer döndürmez. Yani return ifadesi ile geri döndürme burada söz konusu değil. Normal metotlarda olduğu gibi. Bunlar yapıcı metotlar. Şimdi bununla ilgili örneğimizi yapalım. Sınıf yapıcıları örneğimiz birlikte yapalım arkadaşlar. Şuradan çarpıyla kapatıyorum. Yine yeni bir paketin içinde bunu yapmak istiyorum. Şu paketlerimi şöyle küçültmek istiyorum hepsini. Sağ tuşla tıklıyorum. New Package diyorum. Ve yapıcılar diyelim. Yapıcılar şeklinde bir paket oluşturdum. Finish dedim. Ve bunun için de yine daha önceki örneklerimizin devamı niteliğinde olan aynı örnek üzerinden aslında yola çıkacağım. Kutu isimli bir class tanımlıyorum. Şuradaki public'i de şimdilik siliyorum. Sildikten sonra da hemen gerekli kısımları yazalım. Evet. Integer veri tipinde kutumuzun bir yüksekliği olduğunu belirtelim. Yine integer veri tipiyle kutumuzun bir genişliği olduğunu belirtelim. Yine integer veri tipiyle kutumuzun bir derinliği olduğunu belirtelim. Bunu belirttikten sonra şimdi bir yapıcı metot yazacağız. Yapıcı metotlar ilk değer vermek için, metotlara ilk değer vermek için kullanılan bir yapıydı. Kutunun yapıcısını yazalım diyelim şuraya. Kutunun yapıcısını yazalım dedim.
Evet. Daha sonra da bizim tanımlarımızda şunu demiştik. Yapıcının adı sınıf adıyla aynı olmak zorundadır. Yani zaten o zaman adı yapıcı olmuş oluyor. Sınıf adıyla aynı isimde bir metot oluşturacağım aslında burada. Metot yazacağım. Yalnız başına void veya veri tipi herhangi bir şey şu anda yazmıyoruz. Void zaten yazılmıyor. Normal metot yerine geçer o zaman. Sınıfımızın adı kutuydu. Kutu dedikten sonra bir parantez açıp kapatıyorum. Parantez açıp kapattıktan sonra bir küme parantezi açtım. Buraya da şunu yazıyorum. İşte bir mesaj yazdırsın bu yapıcı e, metot. İşte kendisinin bir yapıcı metot, yapıcı olduğuna dair bir mesaj olsun. Yapıcı kutu dedim ben bu şekilde. Ve bunu yazdıktan sonra da ilk değerlerini yazıyorum. Yani kutumuzun varsayılan bir değeri var mı? Bunu burada tanımlamış oluyoruz aslında. İlk değerlerini tanımlamış oluyoruz. Şu ana kadar ilk değerlerini hiç vermiyorduk. Hep sonraki test metodundan, test sınıfından bunu gönderiyorduk. Burada bunları tanımlayacağız. İşte yükseklik için işte varsayılan değer on dedim. Genişlik için varsayılan değer on dedim. Derinlik için varsayılan değer on dedim. Bu şekilde ilk değerleri atamış olduk. Bir de bir metot oluşturalım burada. Burada normal bir metot olacak. Hacim hesaplama. Hacim hesapla isimli metodumu buraya yazdım. Yazdıktan sonra da sistem out dedikten sonra hacim hesabı ile ilgili formülümü buraya yazıyorum. Evet, bunu da yazmış oldum. Evet, şimdi şuradan bu sınıftaki bu metot ve yapıcıyı test etmek için bir sınıf daha yapıyorum. Bunun adı da kutu üret olacak. Ana metodumuz olacak. İçine finish dedim. Şurayı da küçültüyorum. Burayı da hemen yan tarafa şu şekilde dikey olarak pencereleri döşüyorum. Döşedikten sonra da hemen nesnelerimizi üretelim. Yine kutu sınıfında bir tane meyve kutusu eşittir new kutu diyorum. Yine kutu sınıfından bir tane yine şeker kutusu olsun. Eşittir new kutu diyorum. Kutu sınıfından üretmiş olduk new ifadesiyle. Bunu ürettikten sonra şimdi hiçbir değer vermeden Meyve kutusuna hiçbir değer tanımlamadan hacmi neymiş bunu görelim. Bunun için S S out diyorum. Şöyle bir mesaj yazdırmak istiyorum. Aslında şöyle hacmi hesaplatalım diyelim öncelikle. Meyve kutusunun hacmini hesaplatalım. Ve hesaplamadan önce de bir mesaj yazdıralım. Meyve kutusunun varsayılan hacmi ya da default hacmi diyebilirsiniz. Default kelimesini de kullanabilirsiniz. Çok kullanılan bir İngilizce terim, teknik terim. Şimdi meyve kutusunun hacmini hesaplattırmak için de meyve kutusu diyorum. Nokta hacim hesapla metodunu kullanıyorum. Evet, bu metodu kullanacağım. Bakalım nasıl bir sonuç ortaya çıkacak. Tabii bunu yazınca bakalım nasıl olacak. Çalıştıralım. OK dedim. Gördüğünüz gibi meyve kutusunun hacmi bin diyor. Gördüğünüz gibi buradaki ilk değerler buradaki değişkenler aktarıldığı için hacim hesapla metodu çalıştırıldığında genişlik, yükseklik ve derinliğin değerlerini yapıcı metottan aldı ve onu buraya yansıttı. Evet, eğer biz hiçbir değer vermediysek meyve kutusuna doğal olarak varsayılan baştaki değerler neyse sınıf içinde tanımlanmış bu değerleri hesaplayıp bize göstermiş oldu. Yine aynı şeyi şeker kutusu için de yapabiliriz. Şimdi onun için de yapalım. Bunun için burada şeker kutusu için varsayılan değerler olmasın da burada atayacağımız değerler olsun. Onun için burada değerler atayacağım. Şöyle yapalım. Şeker kutusunun hacmini hesaplatalım şeklinde şurada bir açıklama satırı yazalım. Bunu yazdıktan sonra da şeker kutusunun e, özelliklerine değerler yükleyelim. Şeker kutusu nokta derinlik diyorum. Eşittir işte beş olsun. Yine şeker kutusu nokta genişlik eşittir beş olsun. Yine şeker kutusu nokta yükseklik bu da altı olsun. Evet. Bunu yazdıktan sonra da hacim hesap şeker kutusunun hacim hesapla metodunu kullanalım.
Evet, bunu yazdım. Şimdi bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Çalıştırıyorum. OK dedim. Ve şurası tam görünmüyor. Şöyle açalım. Evet. Görüldüğü üzere burada meyve kutusunun varsayılan hacmi bin olarak görünüyor. Şeker kutusunun hacmi ise beş kere beş yirmi beş, altı, altı tane de yirmi beş yüz elli olarak görünüyor. Sonradan değer atayacak olursak bunu görebiliyoruz. Şimdi şeker kutusunun değerlerini atamadan önce hacmi neymiş bunu da görebiliriz. Bunun için yine burada şeker kutusunun hacim hesapla metodunu değerlerini vermeden önce bir kez çalıştırmamız yeterli. Bunun için şeker kutusu nokta hacim hesapla diyorum. Bakalım şimdi nasıl bir sonuç elde edeceğiz. OK diyorum. Evet. Şeker kutusunun başlangıçtaki hacmi neymiş? Binmiş. Tabii bunu burada görebilmemiz için şuraya da şöyle bir mesaj yazabiliriz. System out'la bunun başlangıç değerini bilmek için şeker kutusunun varsayılan varsayılan hacmi diyorum. Bunu buraya yazdım. Yazdıktan sonra tekrar çalıştırdığımda konsoldakileri görebiliriz. Evet. Şeker kutusunun varsayılan hacmi binmiş. Burası meyve kutusu, özür dilerim. Şeker kutusunun varsayılan hacmi binmiş. Şeker kutusunun daha sonra boyutlarını küçültmüşüz. yüz elli olmuş. Evet, bu şekilde yapıcı metot vasıtasıyla bizim class'ımızdaki tanımlamış olduğumuz kutuya başlangıç değerleri aslında atamış olduk. Bu başlangıç değerleri ilk varsayılan değerleri olarak düşünebilirsiniz. Veya fabrikasyon ayarları da diye düşünebilirsiniz. Bir ürün aldığınızda, elektronik bir eşya aldığınızda onun bir fabrikasyon ayarları vardır. Biz onu aldıktan sonra ayarlarını kendimize göre değiştiririz. İşte biz de onu burada bu şekilde yaptık. Mesela şeker kutusunun başlangıç hacmi burada bin olarak görünüyor. Biraz daha aşağıda kaldı. Şurada bin olarak görünüyor. Daha sonra şeker kutusunu tekrar boyutlandırdık, kestik, biçtik, tekrar yapıştırdık diyelim. Yeni boyutlar verdik. Yeni hacmi yüz elli olarak göründü. Evet, bu örneğimizde konstrüktör nedir? Bunu görmüş olduk. Ve konstrüktör metoduyla ilgili örneğimizi yapmış olduk. Konstrüktör metotla aslında sınıfımızdaki tanımlamış olduğumuz e, tanımlara, aslında sınıfımızdaki tanımlara ilk değerler vermiş olduk. Bu ilk değerler tüm nesnelerimiz için aslında ilk değer halindedir. Yani tüm nesneler için ilk başlangıçta geçerlidir. Biz burada çok sayıda kutu bile yapsak ilk değerler her zaman on, on, on olacaktı. Evet, konstrüktör konusu bu şekildeydi.